Ha, bak görsene. Şurayı, şurayı komple aldıydı. Kapanmaya başladı.
Baksana da yani bu, bu kanatla uçuyor maşallah.
Ha. Aynen, daha yeni düzeliyor yarası. Bir hafta yattı mecbur. Kuyruğun yarısını aldı ortadan. Gitmiştir. Daha yeni yeni işte bakalım. Bak. Bak. Kanadı sakat, atmaca yaraladı. Merhaba Ahmet Bey.
Merhaba kardeşim.
<laughs> Hoş geldin. on Ağustos iki bin yirmi üç.
Versen de olmuyor, süremiyor. Bak bak bak.
Bak. Şimdi kanadına bir bakalım, bak yarasına. Aferin. Gördün mü?
Ama iyi kuştu kardeşim.
İyi tabii canım. on Ağustos iki bin yirmi üç.
Yani yara yara anlıyor.